Herkese merhaba sevgili izleyiciler, yayınımıza hoş geldiniz. Haftanın son işlem gününde yine birlikteyiz. Ee, bir taraftan küresel piyasalarda Orta Doğu endişesi başladı. İsrail'den çünkü İran'a bir misilleme saldırı var. Bu hem altını hem de petrolü oldukça etkilemiş görünüyor. Ee, diğer taraftan e, Mehmet Şimşek ve Merkez Bankası Başkanı e, halen Amerika'da, oradan açıklamalar var. Onlara bakacağız. E, bir de Merkez Bankası dün beklenti anketini yayınladı. E, ankette neler var? İnandırıcı mı? Hepsini değerlendireceğiz. Bayram Bey'le karşımızda başlayalım. Merhaba Bayram Bey, hoş geldiniz.
Merhaba Ebru Hanım, hoş bulduk.
Evet, hepsini konuşacağız ama isterseniz beklenti anketiyle başlayalım. Bu sefer anket ne diyor? Rakamlarla böyle bize bir anlatır mısınız bu anketi?
Enflasyon, şimdi Merkez Bankası'nın anketi şunu söylüyor. Yıl sonunda diyor dolar bir dolar kırk lira üç kuruş olur. Enflasyon yüzde kırk dört virgül on dokuz olur. Nisan'da yüzde otuz beşe iner gelecek sene. Nasıl Nisan'da neye göre inecek, neye göre inmeyecek belli değil. Ee, devam edersek önümüzdeki üç ayda e, bir faiz artışı söz konusu değil. Yani Temmuz'a kadar bir faiz artışı söz konusu değil. Merkez Bankası hiçbir şekilde faiz artışına yanaşmıyor. Burada Mahfi Hoca'nın çok güzel bir sorusu var. Gerekirse Merkez Bankası para politikasını daha fazla sıkılaştırabilir. Hadi soralım o zaman. Ya ge- gerekirsenin şeyi ne? Açılımı ne? Ucu açık. Niye gerekirse? Enflasyonun TÜİK'e göre yetmişi geçmiş. Halkın yaşadığı enflasyon yüzde yüz yirminin gerçek enflasyon yüzde yüz yirminin üzerinde.
Evet.
Hala neyin gereği? Ben merak ediyorum. Hakikaten neyin gereği? Gerekirse. Hani ne? Peki gerekip gerekmeyeceğini geçen sene Haziran'dan bu yana görmediniz mi? Bir yıldır ne yaptınız? Zaten bu soruyu sorarlar. Yani enflasyonunu anlatan, hani e, Sayın Mahfi Eğilmez'in e, halkın literatürüne yeni soktu bizim iktisat okuduğumuz sık enflasyon, şrinkflasyon ve greatflasyon hepsini yaşıyoruz. Hepsini yaşıyoruz. Bir arada yaşıyoruz. <laughs> Hayır hayır de değil. Peki gerek nerede? Yani sizin için gerek olması için ne, ne olması lazım? Yağmalanması mı lazım? Yani ne olması lazım? Ben merak ediyorum. Yani şu an Merkez Bankası, ben gerçekleri gördüğü kanısında değilim. Ekonomi yönetenler de gerçekleri gördüğü kanısında değilim. Şu anki sonuçlar bunu gösteriyor. Dolayısıyla ekonomik aktörler de işte piyasada, halkta, vatandaşta veya ne bileyim enflasyonun artışına sebep olan unsurlar da hiçbir şeye yanaşmıyor. Şöyle özetleyeyim, Mart ayından Nisan sonuna şu günlere kadar Gecelik faizde altı yüz elli baz puanlık artış olmuş. Yani altı buçuk puan yükselmiş gecelik faiz. Ama buna rağmen enflasyon hız kesmeden devam ediyor.
Evet.
O zaman demek ki senin para politikan yanlış. Baştan sona yanlış. Kusura bakma. Baştan sona yanlış. O zaman sen şapkanı önüne koyup yeniden düşünmen gerekiyor. Ben gerçekten sıkı para politikası uygulamalı mıyım? Uygula, uygulamamalıyım. Uygularsam sonuçları ne olur? Uygulamazsam ne olur görmen lazım. Yani burada sorunun ana kaynağına inmen lazım. Şu anki politikaların sıkılaştırın diyorsa para politikanı, faizse işte geldi <clears throat> yüzde sekizden yüzde elliye çıkardın ama hiçbir etkisi olmadı.
Hı hı.
Demek ki bir yanlış var bir yerde.
Evet.
Çok ciddi sekiz kattan fazla artış var. O zaman bir yanlış var. Nerede var acaba? Bunu görmek istiyor musun bir de? Var görmek istiyor musun? Şimdi böyle bir sıkıntı var.
Evet. Peki o zaman e, sıkıntı hala devam ediyor. Hala bir şeyin farkında değiller. Zaten farkında olmadıkları için de sıkıntı her geçen gün büyüyor. Peki gelelim o zaman e, Amerika'dan bize seslenen e, ekonomi yöneticilerine. E, yerel halk dediler önce bize Mehmet Şimşek. E, arkasından da enflasyonun düşeceğine ikna etmemiz gerekiyor yerel halkı dedi. E, bir de harcamaları mümkün olduğu ölçüde kontrol edecek ve kesintiye gideceğiz dedi. Herhalde kamu harcamalarından bahsediyor. Yani umarız bu hayata geçer. Hep böyle cümleler kuruluyor ama evet, hayata geçer.
Bence kamu harcamalarından bahsetmiyor. Ebru Hanım, bence kamu harcamalarından bahsetmiyor. Özür dilerim. Sesiniz üzerine konuştum ama sözünü kesmiş gibi oldum.
Estağfurullah.
Ee, kamu harcamalarından bahsetmiyor benim anladığım kadarıyla. Diyor ki yerel halk. Yerel halk kimdir abi? Kızılderili miyiz biz ya? Kendi ülkemizde Kız, Kızılderili mi olduk?
Öyle görünüyor demek.
Anlamadım. Ne demek yerel halk ya? İşte Atatürk'ün Türkiye'si aradaki fark bu. Atatürk ey milletim demiyor, benim demiyor. Ey yurttaşlarım diyor. Yurttaşlık eşitlik demek. Aradaki fark bu. Birisi kalktı daha ileri gidiyor. Milletimden de öte gidiyor. Yerel halk diyor. Yerel olmayan halk kim ya? Kimdir abi yerel olmayan halk? Nasıl bir kelimedir ya? Kimse ağzından çıkanı kulağa duymuyor. Sen bunu yaparsan sana bu ülkede kimse güvenmez. Kusura bakma. Böyle bir şey yok. Ben konuşmayı yapmak istemiyordum. Ama artık şey, bazı şeyler e, zorlamaya başladı. Burası Türk milletinin. İster kabul edin, ister kabul etme. Bu ülke Türk milletinin ülkesi. Yerel halk diye bir şey yok. Türk milleti var burada. İster kabul edin, ister kabul etmeyin. Sonra gelecek bana inanacak, yerel halka inandıracak. Nasıl inandıracaksın? Beni nasıl inandıracaksın ya?
Bana yerel halk dersen ben sana nasıl inanacağım? Birisi izah etsin. Böyle bir kelime mantığı var mı? Yok. O zaman sana kimse inanmaz.
Kesinlikle yok.
Şu ana kadar hani onu geçtim, yaptığın ekonomik uygulamadan sonuçlarına bakarsan bir senedir bir arpa boyu yol gitmemişsin. Hatta geri gitmişsin. O zaman biz sana nasıl güveneceğiz, nasıl inanacağız? Hangi politikaya inanacağız? Ve diyorsun ki harcamaları kısalım. Ya neyi kıssın abi? Neyi kısacak? Bana izah etsin birisi.
Ben
Enflasyonun bu kadar arttığı yerde parasal olarak harcama artar. Ama miktarsal olarak artmaz. Neden? yüz liraya aldığın bir ürünü yüz yirmi liraya alıyorsan harcama yirmi lira artmıştır zaten. Basit hesap, basit matematik. Dolayısıyla bu enflasyondan kaynaklanmıştır. Enflasyon neden neden olmuş değildir. Bu yirmi lira artış enflasyon nedeni değildir. Enflasyondan kaynaklanınca ekmek pahalanınca ekmek pahalı alıyorsun. Ekmeği vatandaşın o talebi pahalandırmıyor ki. Ne yapacak? Yemeyecek mi?
Aynen öyle.
Yani şeyin e, milli gelir dağılımının bu kadar bozduğunuz bir ülkede, yüzde yetmişini yüzde onun yediği bir ülkede sen halkın kalkıp da bunu yaptığını düşünüyorsan zaten kafadan en, durumun yanlış. Kimse kusura bakmayacak. Dolayısıyla şu ana kadar ki işte bakın enflasyon biz kaçla başladık? Merkez Bankası yılbaşı ne dedi? otuz altı dedi değil mi? Şimdi kaç oldu? Kaça çıktı? kırk dört. Niye? Ne değişti? Biz sana nasıl inanacağız?
Ama hala aynı şeyi söylüyorlar.
sekiz puanlık artış var. Peki ne oldu? Bir de dönüp şunu sormuyorlar kendilerine. Ya biz bu anketleri kimle yapıyoruz? Bu anketlere cevap vermek gerçekçi değil ki. Kimse kusura bakmasın. Gerçekçi değil. Geleceksen Nisan'da enflasyon otuz beşe düşecek. Neye göre düşecek? Şu ana kadar enflasyonu aşağı çekecek bir adım atıldı mı? Bir yıldır. Bana söylesinler, atıldı desinler. Şu adım attı desinler. Atıldı sonuç çıkar ortaya zaten.
Biz göremedik.
Bir yıldan beri enflasyon rakamı yükselmiş.
Evet.
Peki biz sana nasıl güveneceğiz? Buyurun. Dolayısıyla Amerika'dan gelen mesajların hiçbir akla yatkın tarafı yok. Şu bir tek açıklamalarında Merkez Bankası bir nokta var. Mayıs ayında enflasyon yüzde yetmiş dört nokta dokuzda pik yapacak. Evet yapacak. Bu pik yapacak. Haziran'da düşüyormuş gibi görünecek, düşmeyecek. Çünkü baz etkisiyle enflasyon gerilemiş olacak ama hayat pahalılığı füze gibi devam edecek.
Evet. Peki, e, enflasyonu aslında biraz daha da yukarı çıkaracak gelişmeler de var. Dediğim gibi Orta Doğu endişesi e, altında yeni rekorlar getirdi. Petrol fiyatları saldırı haberiyle yükselişte. Zaten petrol fiyatının yükselmesi demek içeride her şeyin yükselip e, enflasyonu biraz daha körüklemesi anlamına gelmiyor mu? Hem onu sormak isterim. Hem de altında e, bunun üzerine üç bin dolar konuşuluyordu altı ile on sekiz ay arasında. E, bu gelişmeler e, bu süreyi daha da kısaltabilir mi? Ne dersiniz?
Altını üç bin dolara getirecekler. Bu savaşın bitmesini <laughs> istemiyor. Çok net söyleyeyim. Evet, altın e, yükselecek. Muhtemelen Orta Doğu'da bu sıcak çatışmalar bitmeyecek.
Evet.
Belki üç bin dolara da geçecek e, önümüzdeki bir yıl içerisinde. E, sıcak çatışmalar da bitmeyecek. Kimse de bitmesini istemiyor benim gördüğüm kadarıyla. Şimdi İsrail'in dün yaptığı açıklama, biz teknik nedenlerden dolayı İran'a saldırıyı erteledik dedi ama buna karşı İran füze attı. <laughs> Anladın mı?
Evet.
E peki adam sana saldırmıyor, sen niye füze atıyorsun diye şey yaparlar.
Evet. İsrail'den de İran'a misilleme bir saldırı geldi.
Evet. Dolayısıyla şimdi görünen o ki çatışmalar devam edecek. Şimdi İran öyle ve böyle bölgedeki güçlü büyük devletlerden biri. Bölgesel olarak da bir güçlü, güçlü devlet. Nükleer silah olduğu konuşuluyor. Dolayısıyla e, buradaki çatışmaların kısa vadede bitmesi mümkün değil ama topyekünle bir savaşa gitmek mümkün değil. Dolayısıyla insanlar diken üstüne tutup altın, döviz varlıklarının vesaire özellikle değerli metallerin fiyatlarının yükselmesi e, yukarı doğru gelecek. Petrol fiyatları yükselecek. Çünkü petrol fiyatları e, ciddi anlamda iki günlük tansiyon düşünce petrol fiyatları gevşeme başlamıştır ve birinci petrolcüler de bu işine yaradı. Petrol fiyatlarını yükselttiler. E, burada dikkat çeken bir nokta var.
Evet.
Rusya'nın en hassas olduğu noktalar doğalgaz, petrol ve enerji kaynakları. En çok bunu ihraç ediyor dünyaya. Ama Ukrayna hiç buralara dokunmuyor. Bu da enteresan değil mi? Ukrayna hiç buralara dokunmuyor. Hani bir adamın şey yapmak istiyorsa, köşeye sıkılmak istiyorsan parasal kaynakları kesersin. E, parasal kaynak hiç dokunmuyorsun. O da enteresan bir gelişme. Dolayısıyla petrol fiyatlarının bu seviyelerde doksan ile yüz on dolar seviyede kalması isteniyor. Bu Türkiye'deki enflasyonu düşme, düşürmeyecektir. E, zaten enflasyon düşmeyecek. Bu da üzerine artı koyacaktır. Önümüzdeki on iki ay içerisinde. Yani Haziran'da, Temmuz'da da enflasyon düşüyormuş gibi görünecek ama gerçek anlamda beşe, dört buçuk beşe inecekken e, beş buçuk altı aralığında bir yere gelecek gibi görünüyor.
Evet.
E, dolayısıyla beş buçuk altı aralığında bir yere gelecek olması e, petrol fiyatındaki artışında bir etkeni. Önümüzdeki e, yetmiş dört nokta dokuzda tahminlerde durması için enflasyonun zirvesinin Nisan ayında enflasyonun üç virgül yirmi beş olması lazım.
Hı hı.
Beklentilere göre bu ay. E, Mayıs'ta üç olması lazım. Haziran'da da iki virgül elli dörde düşmesi lazım. Düşer mi sizce?
Yani TÜİK isterse düşer.
Heh, tamam bak ne güzel. TÜİK isterse düşer. Ama gerçekten düşmez.
Evet.
İşte sıkıntı burada. Merkez Bankası ekonomi yönetenler de halen TÜİK'in peşinde. TÜİK'in doğruları açıklamasını istemiyor. Herkes ona göre yorum yapıyor. Dolayısıyla her şey de yanlış çıkıyor. İşte bunlara göre eğer ekonomik pozisyon alırsanız batarsınız. Çok açık.
Evet.
Merkez Bankası'nın şu anki yayınladığı anket artı TÜİK'in verilerine göre kim eğer kendi bütçesini şirket olarak ayarlıyorsa batar.
Çok net söyleyeyim.
Evet. Çok netti gerçekten cümle. Çok teşekkür ediyoruz biz de.
Rica ederim.
O zaman e, hafta sonu yokuz sevgili izleyiciler. Pazartesi günü yeniden görüşmek dileğiyle. Herkese iyi hafta sonları diliyorum. Hoşça kalın.
İyi hafta sonları.